Adana Pozantı Belemedik'teyiz. Sarıçam Belediye Başkanımız Bilal Uludağ ve Pozantı Belediye Başkanımız Mustafa Çay, sunucumuz Nihat Ceylan Bey bize
Olmadı, olmadı. Rol çaldın ya.
Sunucumuz Nihat Ceylan bize cızlan nedir anlatacak. Buyurunuz Nihat Bey.
Efendim, bugün 26 Temmuz 2020. Adana'mızın Pozantı ilçesinin güzide belgesi Saklı Cenneti Belemedik'teyiz. Şimdi Sayın Mustafa Çay Belediye Başkanımız sağ olsun, biz Torosların çocukları her ne kadar 50'yi devirsek de çocukluğumuz bu cızdanla geçti. Bize bu imkanı sundu. Bu cızdan düzeneğini hazırladı. Şimdi biz bu cızdanın nasıl olduğunu bilmeyenlere, yeni nesile anlatıyor olacağız. Bakınız, bir sopanın üzerinde ama bu özel tertibatlı bir şey. Burada cız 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 öter, bunun içinde cızdan deriz. Uzun bir kuru kuru tomruğun üzerinde. Şimdi onları döndüreceğiz. Çocukluklarına döndüreceğiz. Şurası bir çekilsin bakayım. Cızdanın etrafından çekilmemiz gerekiyor.
Hadi bir döndürelim bakalım.
Bir çek.
Sarıçam Belediye.
Hadi bir cızlanımızı bir döndürelim.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi o müdahale var.
Hadi.
O Torosların köylü çocukları, yörük çocuklarından Mustafa Çay, Pozantı Belediye Başkanımız, Bilal Uludağ, Sarıçam Belediye Başkanımız. Şimdi bunları zaman tünelinden çocukluklarına döndürüyoruz ve çeviriyoruz cüzdanı. Aha ben çevirdim, başladım. Evet, bunlar dönüyor şimdi. Çocukluklarına doğru döndüler.
Kaldır.
Döndüler. Ben biraz daha döndürüyorum. Biraz ayağını çek başkan, ayağını çek. Dönüyor.
Kaldır.
Evet. Anlatamıyorum ya.
Evet, cızlan şu sesi çıkardığı için cızlan deniyor bunun ismine.
Tabii Bilal abi gelince ben üç kişiyi idare ediyorum.
Vallahi üç kişiye denk geliyor. Çay başkanı.
Abi bizim kusur sağlam.
Adam üç kişiye denk geliyor.
Abi biz Pozantı Belediye Başkanıyız. Sarıçam ova çocuğu değiliz. Yayla çocuğuyuz.
Başkanım ben de geleyim mi senden tarafa?
Yok yok. Ben dengem iyi.
Tarafımız belli olsun. Ben Tekir'de oturuyorum ya.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Yusuf sen de binsene Yusuf.
Hadi
Başkanım. Çekim var diyorum. Burası
Ahmet ileri al. Ahmet ileri al.
Çekim var.
Başkanım çekim var ya.
Benim gibi yap.
Ayağımı yerden kesti ya.
Belemedik. Cızlar. Belemedik. Cızlar. Belemedik. Cızlar. En güzel çay Mustafa Çay. Vay anam vay. Belemedik. Cızlar. Bir daha. Belemedik. Cızlar.
Bir daha.
Belemedik. Cızlar. Hayat burada. Nerede? Pozantı'da, Belemedik'te.
Yaşasın Belemedik.
Elif Hanım, hoş geldiniz.
Yorulmuşsun, yorulmuşsun.
Evet.
Allah Allah. Bende de var. Benim Edeval'de de var da bu kadar şey şiddetli değil ya.
Evet dostlar, Belemedik'te cızdan.
Yok olmadı. 1, 2, 3 deyince. 1, 2, 3.
Belemedik cızdan.